Arkadaşlar, burada ne istemiş bizden? Son cümle istemiş. Genelde son cümle istendiği zaman genelde ondan önceki cümlenin cümleye en yakın olan şık hangisi ise o doğru cevap oluyor. Peki bakalım. Doğru cevabımız Denizli. İsterseniz çevirisine şöyle bir bakalım. At different stage in your life. Hayatınızın diyor değişik aşamalarında you have different daily nutrient requirements. Yani farklı gündelik besinlere ihtiyacınız olur. Bunlar diyor sizin yaşınıza, whether you are male or female, bayan ya da erkek oluşunuza ve ne kadar aktif olduğunuza göre değişmektedir. Mesela diyor, a doctor needs 2000 calories. Yani bir doktor 2000 kaloriye ihtiyaç duyar. Diğer taraftan bir inşaat işçisi günde 4500 kaloriye ihtiyaç duyar. Denizli'ye bakalım. It means, bu da şu anlama gelir. If you have very restless daily life, eğer diyor çok hareketli bir hayatınız varsa, then you should get more calories. Daha fazla kalori almanız gerekiyor. Than a man having a desk job. Yani masa başı işi olan birine göre daha fazla kaloriye ihtiyacınız vardır diyor. Genelde dediğim gibi arkadaşlar <clears throat> boşluktan öncekiyle aynı olur doğru cevaplar. Hani eğer sizden son cümleyi istiyorsa boşluktan önceki cümleyle aynı oluyor. Hakikaten dediğiniz çok güzel olmuş. Peki diğer şıklar neden olmuyor, onlara bakalım. Şimdi Adana'da sağlıklı bir diyet demiş. Oysa ki yukarıda diyetten ya da sağlıklı bir diyetten bahsetmedi. Nesne uyumunu bozduğu için A şıkkını eledik. Bolu'ya baktığımız zaman overweight demiş. Yani aşırı kilodan bahsetmiş. Bu da nesne uyumunu bozdu. Bundan da bahsetmiş paragraf. Ceyhan'a baktığınız zaman diyor ki these needs, yani bu ihtiyaçlar. Boşluktan önce these needs'e, yani bu ihtiyaçlara bakacak bir şey yok. Özne uyumunu bozmuş. Denizli'ye baktığımız zaman diyor ki birçok test vardır ama paragrafta testlerden bahsetmiyor. Dolayısıyla özne uyumu gene bozuluyor. Netice itibariyle doğru cevabımız D şıkkı arkadaşlar.